Erdoğan geçen gün açıklama yaptı.
Beni inandırmıyor.
Emekliler
Ben artık inanmıyorum. AK Parti'nin de üyesiyim. 2023'te başarılar diliyoruz. Artık biz kendilerine yokuz yani.
Gerçekten de adam yapıyor. Yapmıyor değil. Her şeyi hakkını da veriyor gerçekten.
İlk geldiği dönemde Ömer'in adaletini görüyordum onlarda. Şu anda göremiyorum çünkü. Yandaşlık yapıyorlar. Yanlış.
yarın seçim olsa kim oy verir?
Yarın seçim olsa CHP'ye vereceğim. Ben AK Partiliyim. Çünkü yaptıkları şeyi şu an beğenmiyorum artık. Halktan yana değiller. Kendilerinde sarayda yanalar. O yüzden tabii ki CHP'de yana kullanacağım oyumu.
Yani bu zamana kadar hep AK Parti
Hep AK Parti'ye verdim. AK Parti'nin de üyesiyim. Ama vermeyeceğim bu sefer.
üyesi olduğunuz halde CHP ver.
Vermeyeceğim. Hayır, CHP'ye oy vereceğim.
Ekonomiyi nasıl buluyorsun?
Ekonomi sıfır. Ekonomi kötü. Yani benim şu anda durumum iyidir ama benim yanımdaki arkadaşlarım olsun, çevresi olsun hepsi mağdur durumda. Geçim yok, şey yok. Her şey hayat pahalı. Çok pahalı yani. Bugün bir markete git. Ben önce de 500 TL'ye istediğim evin bir aylık şeyini alıyordum. İki tane çocuğum var benim. Bir de eşim vardır. Biz iki kişi çalışıyoruz, geçinemiyoruz hesap et yani. Bir de kira da vermiyoruz. Kendi evimiz. Dışarıdaki insanları düşün. Beğenmiyorum yani, o yüzden alım gücü zorlandı.
Alım gücü zorlandı diyorsun.
Ben onlarda önce de ilk geldiği dönemde Ömer'in adaletini görüyordum onlarda. Şu anda göremiyorum çünkü. Yandaşlık yapıyorlar, yanlış. O yüzden CHP diyorum.
Ne zamandan sonra bu ayrımı gördünüz?
2018'den sonra gördüm. İlk geldiği dönem çok iyi yönettiler. Ülkenin her tarafına güzel hastaneler olsun, şeyler olsun. Çok güzel şeyler oldu, olmadı değil. Ama şimdiki durumda hiç memnun değilim yani. Beğenmiyorum. Yani 2023'te başarılar diliyoruz. Artık biz kendilerine yokuz yani.
Peki biliyorsunuz bir Erdoğan geçen gün açıklama yaptı.
Beni inandırmıyor.
Emekliler
Ben artık inanmıyorum. Hükümet,
şu açıklamasına güvenmiyorum.
siyaset yalandır. Ülke öyle yönetilmez. Ülke nasıl yönetilir? Herkesin refah düzeyi yüksek bir şekilde olur. Herkes rahat bir geçimi olur, şey olur. O yüzden ilk geldiği dönem öyleydi. İkinci dönemde de sapıttılar iyice. Herkes ne oldu biliyor musun? Böyle bir özgüvenleri geldi. Kendinden başkasını tanımıyorlar. Olmaz öyle. Halk herkes eşittir. Eşitlik olmadığı yerde adalet olmaz. Ben onu diyorum.
Virüs vakaları da 60 bini buldu.
Ya yönetemediler virüsü. Virüs böyle yönetilmez. Bir tarafı açarsın, bir tarafı kapatırsan olmaz. Biz ne yapardık? Ben olsaydım şahsen kendi Sağlık Bakanlığı'na da ben bir iki kere mail de attım. Türkiye'nin 21, 28 gün bu Tam kapanma. Tam kapanma yapacaksın. Sadece tam kapanma yaptığın zaman halkın da garip kurabanın şeyine bakacaksın yani. Herkese yardımını vereceksin. 28 gün boyunca çıkarmayacaksın. İlk etapta okullar açılması lazım. Tabii ülkenin de şu anda ekonomisi bunu kaldırmadığı için sıkıntılı yani. Pandemiyi yönetemediler. Biz hepimiz kurallara uymadık yani. Kurallara uysaydık, uymadığımız şey nasıl oldu?
Neden uyumadınız? Biliyorsunuz kongreler yapıldı.
Tabii kongreler büyük bir etken oldu. Çünkü kongre Ankara'da Türkiye'ye yayıldı. Yanlıştı. Keşke yapılmasaydı ama yapıldı bir kere. Yapılacak bir şey yok. Artık bu saatten sonra yapacakları tek bir çözüm var. 28 gün tam kapanma. Ama herkes kurallara uyacak. Kurallara uymadığın takdirde başaramayız.
Yapılır mı sizce 28 gün kapanma?
Bence yapılması gerekiyor. Yapılmasa bunun ekonomi olarak yarın ülkenize turist gelmez. Hiçbir yerde gelmez. Şimdi İngiltere nasıl yaptı? İngiltere dünyanın herhalde ikinci sırasındaydı. İkinci sırasında düşürdü kendisini. Ama biz şu anda Avrupa'nın birinci sırasına geliyoruz. Dünyanın da üçüncü sırasına geliyoruz. Böyle bitiremeyiz biz virüsü. Herkes kurallara uyacak. Bakıyorum çoğu insan maske takmıyor. Bakın örnek olarak bir abimiz geliyor. Ağzında maskesi yoktu. Virüs bu zannediyor ki bu şu anda kendisi de öksürüyor gördüğüm kadarıyla ama ağzına maskesini taksa düzenli bir şekilde yan yana yürüyorlar. Bu mesafe en az 1,5 metre diyor bilim insanları. 1,5 metreden zaten yaklaşıyor. Eskide şöyle bir şey vardı. Bir çiçek hastalığı vardı. Çiçek hastalığı 90 metrede bir insan orada duruyorsa ona yapışıyordu. Bu virüs de öyledir. 1,5 metre diyorlar. Ben inanmıyorum buna. Bu solunum yoluyla bulaşıyordu. Doğrudur. Adam hapşuruyor. Hapşurduğu esnada kaç metre gidiyor? 15 kişi varız diyorum. Hepimize bulaşıyor bu. Bulaş yeri var yani. Virüsü böyle kontrol altına alamaz. Tam kapanma. 28 gün. Ondan sonra da kuralları yavaş yavaş esneterek devam edecek. Yoksa öbür türlü Avrupa hayal olur. Kimse gelmez Türkiye'ye. Siz olsanız bir Avrupa ülkesine gider misiniz? Ben gitmem asla. Şu anda en güzel yer neresidir? İtalya'dır. Bugün şey için, tatil için ama gitmem. İtalya'nın durumu da kötü. Tek çare odur bence yani. Bir de uluslararası bütün havalanları her yeri kapatacaksın. Kapatmadığın takdirde sen bu virüsü yok edemezsin. Zaten dünyada yok olmadığı sürece Türkiye'de de yok olmaz. Alışacağız.
Kime oy verirsiniz?
Ben mi? Ben oyumu kullanmam.
Neden?
Ya bilmiyorum. Kullanmayı sevmiyorum. Bakayım niye?
Oy senin en temel hakkın.
Ya şu an hak edecek birini görmüyorum. Hak edecek biri olsun.
Kaç yaşındasın?
19.
19.
Evet. Şu an hak edecek, oy verecek bir parti göremiyorum.
Hiç oy kullanmadım bu zamana kadar.
Yok.
Yani hak edecek bir parti bulamıyorum. Eğer hak edecek bir parti görürsem kullanırım tabii. Niye kullanmıyorum? En doğal hakkım.
Siz?
Ya ben Tayyip Baba'dan başkası yalan diyorum yani şu anda. Çünkü gerçekten de adam yapıyor. Yapmıyor değil. Her şeyi hakkını da veriyor gerçekten. Ondan başkası yalan diyorum yani. Ya ben de genç olarak yani yaşım 22, gerçekten de kral gibi adam. Ben bir zararını görmedim. Yani gerçekten de iyi adam yani, bir şey diyemem.
Ekonomiyi nasıl buluyorsun?
Efendim?
Ekonomiyi nasıl buluyorsun?
Ya işte ben o uğraşmıyorum öyle şeylerle ama ben sadece milletin ya bakamıyorum.
Niye? Yani ekonomi herkes cebine bakar.
Tabii doğru, herkes cebine bak.
Sizin mesela cebinizde geçinebiliyor musunuz?
Tabii.
Aldığınız para size yetiyor mu?
Geçiniyoruz tabii.
Bunlar hep ekonomidir.
Tabii şimdi çalışan insan her zaman geçinir. İş yok değil yani, var. Bulana var. Çalışan adam her zaman çalışır. Bizim milletimizin beklentisi şu. Bana toplu gelsin, 3000'ler 4000'ler gelsin ama öyle çalışırsan var. Ben mesela asgari ücret çalışıyorum, hastanede çalışıyorum. Hani kazanıyorum, evimi geçindirebiliyorum, sıkıntı yok. Hani tam okumadık ama iş her yerde bir yerlerde buluyoruz yani. Sorun değil yani, o sıkıntı değil.
Şu anda üniversite mezunları temizlik işi de olsa başvurup işsizler yani.
Tabii. Tabii o da doğal.
Hani iş beğenmiyor dediniz ya, o yüzden diyorum.
Ha, tabii o da öyle. Yani bilmiyorum gerçekten, ben kendi adıma konuşuyorum. Kendi adıma konuşuyorum. Gerçekten hani şu anda rahatım yani. Kendi adıma rahatım.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Sıkıntı yok o konuda.
Tabii tabii.
Ben ticaretle uğraşıyorum. Şu an mesela sektörde bu virüs nedeniyle yani anlatamam ki, atıyorum aylık, yani söylenmez tabii, cüzi bir miktar 5000 lira kazanıyorsam devletin bana yardım ettiği 1000 lira. Ben evimi, hayatımı, bütün her şeyimi ona göre kurmuşum değil mi? Bir düzenimi kurmuşum. Ya bu düzeni bu şekilde nasıl tekrar değiştirebilirsin insan, yani alışkanlıkları değil ya, belirli bir sistem. Mesela ben o kiraya göre adapte olmuşum. O sistemde kendimi harekete sokmuşum. Yani devlet 3 ayda bir 1000 lira bir destek sağlıyor. Belki dükkan kirası, o bu. O zaten benim bir işime yaramıyor. Şu an ekonomi konusuna girdiğiniz için söylüyorum.
Esnaf mısınız?
Yani esnafım. Farklı şeylerle de uğraşıyoruz. Ama ekonomi konusuna girdiğiniz zaman şu an çöküşlerde falanız yani. Cidden öyleyiz. Sadece biz değil, herkes aynı şekilde. Yani şu an piyasa bitikleri oynuyor anlayacağınız. Yani nasıl olur, nasıl eder bilmem. Yani bu virüsün biteceğini ben sanmıyorum. Bir sene, 2 sene, 5 sene içinde. Ya biz bu sistemde ne kadar ilerleyebiliriz? Onu da bilmiyorum. Allah'ın bileceği iş. Allah sonumuzu hayretsin anlayacağınız.